Arkadaşlar herkese merhabalar. Bu video ile birlikte mikroşerit yama anten hesaplayıcısının yapımına devam ediyoruz. En son kaldığımız noktada şöyle bir çalıştıralım tekrardan. Bu e, formüller sayfasını tamamlamıştık. Şimdi bu videomuza da inşallah bu görseller kısmını tamamlayalım. Şimdi şöyle alıyorum. Bir tane sekme littleVgl image to C array diyorum. Burada <clears throat> halihazırda mevcut olan görsellerimi ekleyeceğim. Image bir diyorum. Evet dedim. Anten tasarım ödevinin içerisine geldim. Buradaki görselleri bu şekilde teker teker alıyorum. Image iki bu olacak. Image üç ise bu olacak. Şimdi bunları aldığımıza göre hemen şuradan şunu bir kapatalım. Burayı da kapatalım. Şu images'in içerisine ekleyeceğim ama şöyle bir açalım bu klasörü. Burada geldi. Buradan da e, indirilenler kısmında olması lazım. Şu indirilen üç tane dosyayı kazara kapattık. Tekrar açalım. Buranın içerisine koyuyorum. Şimdi buna sağ tıklıyorum. Ekle deyip var olan ögeyi diyorum. Buradan bizim images'in içerisine girdim. Bu üçünü seçiyorum ve bu şekilde ekliyorum. Şimdi buraya iki tane yeni dosya ekleyelim. Hatta eklemeden önce şunun bir ismini kopyalayalım. Formül yerine bu sefer image diyorum. Bunu aldım. Bir tane de buna başlık dosyası oluşturalım. Evet. Şimdi şunu kapatabiliriz. Konfigürasyonlarla da bir işimiz yok. Şuradan Şunun tanımına gidelim. İşimizi çok uzatmamak için. Pardon. Şunu açsana. Tanıma git, evet. Pardon. Heh, pardon. Üstteki belgeyi açtan alacağız. Şunları şöyle bir kopyalayayım. Şurayı kesiyorum. Ee, şunu C dosyasını da açayım. Buraya koydum. Buraya bu sefer image dedim. Şunu da kopyalayıp şuraya koydum. Şimdi işimi uzatmamak için ben buradaki H dosyasını komple alıyorum. Gerçi burada şu dördüne ihtiyacımız yok. Bunu buraya koydum. Burada da yok bunlara ihtiyacım. Ee, buradaki ekranda image screen olacak. Şunların isimlerini de bir düzenleyeyim. Buraya koyduk. Şunu kopyalıyorum. Ve buraya koydum. Tabii bunun sonunda bir S var. Şimdi şu fonksiyonunu alıyorum. Şunun sonuna bir S koyalım. Buraya oturtuyorum. Şimdi main C'min içerisine geldim. Main C'min içerisinde ne yapıyorum bu sefer? Bunu kopyalıyorum. Buraya image yazıyorum. Ve aşağıda şu ekran yerine bu ekranı çağıracağım. Şunları da bir temizleyeyim. Bu şekilde çok güzel oldu. Şimdi yine işimizi kısaltmak için şu deklarasyonları şöyle bir alayım. Image bir'de, Image iki'de, burası da image üç'tü. Değil mi? Evet. Image bir, image iki, image üç. Çok güzel. Şimdi bu deklarasyonları da yaptığımıza göre şuraya bir kopyalayalım. Hmm. Buradaki style'ları da kopyalayalım.
Bu style'ların ismini şöyle bir, iki, üç ya da şöyle yapalım, bunları böyle tek tek yapmaktansa hmm, bir style dosyası mı yapsak kendimize diye düşündüm de yok, uğraşmayalım şimdi, belki sonradan versiyon güncellemeleri yaparsak o zaman bunlara bir ayar çekeriz. Style fonksiyonunu da çekiyorum. Bu fonksiyonu da bir olarak değiştirdim. Şunlara da birer tane bir ekleyeyim. Bunu da bir ekliyorum. Evet. Aslında zaten bir sayfayı böyle hızlı bir şekilde çıkarttıktan sonra yapılacak işler çok kısalıyor. Sadece biraz bir kopyalama, yapıştırma işlemleri oluyor. Bu sayfayı işte o kopyalayıp yapıştırdıklarınız şeyleri de düzenliyorsunuz ihtiyacınıza göre. Eğer benzer şeyler yapacaksanız. Yani tek tek bunların hepsini sıfırdan oturup yazmak her sayfa için biraz hamallık gibi oluyor. Şimdi bunu da kopyalayalım. Bu fonksiyonumuzu da şuraya şu şekilde koyalım. Image formüle image yerine bu sefer ne yapıyorum? Hmm. Path image bir diyorum buna. Ee, bu sefer ne gelecek? Image bir gelecek buraya. Şu page'i şurada tanımlayalım. Objeyi de aldım buraya. Tabi burada yapacağım bir şey de var. Page'in ismini artık page bir olarak değiştirmek. Bunu page bir yaptım. Burası da page bir olsun. Gerçi burayla şu an çok bir işim yok. Böyle bir yazı olmasına gerek duymuyorum. Ee, page'i açalım. Page bir oldu artık. Page bir, page bir, page bir, page bir, page bir. Bundan da sonra birer tane bir eklersek bir diye ekleriz. Tabi normalde bu şekilde değildir. Yani bir style dosyası oluşturursunuz. O oluşturduğunuz style dosyasının üzerine eklemelerinizi yaparsınız. Ama biz böyle tık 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 hemen hızlı bir şekilde yapmak için, işimizi de çok uzatmamak için böyle biraz işin kolaylığına veya hinliğine kaçtık diyebiliriz. Şimdi bu fonksiyonu burada çağıralım. Bakalım nerede geliyor, nasıl geliyor. Ona göre tekrar bir ayarlamalarımızı yaparız. Bunu da on diyelim şu anlık. Şu fonksiyonu şöyle bir yukarıda tanımlıyorum. Bildirimini yaptım burada. Çünkü derlemeye yukarıdan aşağı doğru başlıyor ya. Problem yaşamayalım diye. Burada da fonksiyonumu çağırıyorum. Bu sefer bunun içerisinde path image bir çağıracağız. Çalıştıralım bakalım. Hatamız, eksiğimiz, bilgimiz var mı onları bir görelim. Evet, hatalarımız var. Ne birden çok tanımlanmış? Formula page. Zaten bir kere tanımlamışız. Formula page değil tabii ki bunun adı. Ne olacak artık? Path image olsun. Bunu da path image yaptım. Bunu da path image style yapayım. Bunu da style yapayım. Böyle bir yaptık. Bir de bu style'ımızın fonksiyonunu yukarıda bir tanımlayacağız. Fonksiyonu da yukarıda bir tanımlayalım. Ve tekrar bir çalışalım. Başka hatamız, eksiğimiz, gediğimiz var mı? Yok. Gayet iyi. Şimdi diğer görselleri ekleyeceğiz. Tabii ki o değil. Şöyle alayım. Şurayı bir kopyaladım. Bu iki olsun. Bu da üç olsun. Şimdi bu e, iki demiştik. İkinci image'i koyacağız buraya. Buraya da üçüncü image'imizi koyacağız. Bunları da bir aşağıda çağıralım. Bakalım. Burada da üçüncüsünü çağıralım. Şimdi hepsi üst üste binecek. Bunların hepsini tek tek işte gelmesi gereken konumlara getireceğiz. Tabii. Nerede bir hatamız var? Image iki. Burada image ikiyi çağırmamışız. Image biri iki kere deklare etmişiz.
Evet, şimdi hepsi ne olmuş oldu? Üst üste binmiş oldu. Ee, şimdilik sanırım zaten bu imaj görselde de bir problemimiz var. Şimdi hesabımızı şu şekilde yapacağız. Bu görselimizin boyutlarını bir açalım. Bunu ondan başlatmıştık ya. Ayrıntılar diyorum. Bakın üç yüz doksan iki genişliğimiz, yüz yirmi sekiz uzunluğumuz. Burası bizim altmış dört piksel olmuş olması lazım. Ondan başlattığımıza göre altmış dört, yetmiş dört, e, biz nereden başlatmamız lazım bunu? Şimdi şöyle kalemle çizerek daha rahat anlarız. on piksel şöyle bir arada boşluk bıraktık. Burada başlattık bunu. Burası yüz yirmi sekiz tuttu. Tabii ha biz burada align top left yapmışız. Yani şu noktadan itibaren onu almışız. yirmi, yüz yirmi sekiz böyle ineceğiz. Bir on daha buradan ineceğiz. Öyleyse yüz kırk sekiz inmemiz lazım. Doğru düşündüysek yüz kırk sekiz indiğimiz zaman şöyle bir görüntü elde etmiş olmamız lazım. Ne oldu? Şunu bir iki dakika kapatayım. Şunda şu an bir işim yok. Kafa karıştırmasın. Allah Allah. yüz kırk sekiz dedik. Biraz aşağı çekmişiz. Bunun pikseli kaç acaba? Orta noktası olarak alacaksa. Ee, tasarım ödev ayrıntılar yükseklik yüz doksan bir pikselmiş. Niye böyle oldu? Bizim hesabımız uymadı buna. Şöyle bir tekrar çalışalım. Şu an he, tabii ki olmaması çok normal çünkü biz şu an üçte uğraşıyoruz. yüz kırk sekiz. Niye buraya attı bizi? <clears throat> hmm, kazayla kapatmışız. Formula değil, bizim şu an burada işimiz var. Ee, yüz kırk sekiz çalıştır diyelim.
Evet, şimdi normal bir şekilde geldi ama bu renkler niye böyle geldi? Güzel bir soru. Şimdi biz şuradan tekrar bir doğru geldi bu sefer ama image iki ha, P N G olduğu için böyle bir problem yaşadık. Bunun da G P şöyle alayım. Bakın şu an P N G olduğu için bunlar ters düz oldu. Şunu bir düzenle diyeceğiz. Şöyle bir kopyalayayım. Şunu tekrar oluşturacağız. C T C C T R V yapalım. Öyleyse bunu tekrar düzenlememiz lazım. Şunu düzenle. Buraya hatta şöyle bir hepsini silelim. Şöyle tamam. Şimdi burada tekrar şu iki copy bir copy'yi seçeceğiz. Ve buna tekrar kod oluşturacağız. Image iki. Şimdi şunu bir indirdikten sonra hemen açalım. Bunun içerisindeki kodu alıyorum. Hayır dedim. Buradan kendi image'imin içerisindeki ikinin içerisine koyuyorum. Bunu tekrar çalıştırdığımda kusursuz bir şekilde çalışması lazım. Evet. Şimdi aynı işlemi üçüncüsü için de yapalım. Başımızı ağrımasın. O da P N G çünkü. Şunu da şöyle tekrar çekeyim. Düzenle diyorum. Bunu kopyaladım. Bunu düzenliyorum. Bunu bir kapatayım. Şöyle kopyaladım. Tekrar buraya yapıştırdım. Yine aynı şekilde image üç diyorum bu sefer. Dosyayı tekrar seçeyim. Upload etsin. Niye gitti? Devam et. Image biri seçtik. Image üç dedim. Evet, korusun. Bunu tekrar açıyorum. Burayla çok büyük bir işim kalmadı. Şu image üçü buraya alayım. Şuna da şu an bir işim kalmadı. Şurayı aldım. Kapattım. Ve image üçün içerisine bunları atıyorum. Tamam. Şimdi şu ekranımızı bir tekrar bir temizleyelim. <clears throat> En son bu ne? Evet, şimdi video tam böyle gittiydi. Son dakikada işte hafıza az olduğu için kapanıyor arada böyle bir kaydedici. Son dakikada fark ettim onu. Çok böyle şey olmadan <clears throat> kurtardık durumu yani. Şimdi en son şunu tekrar bir çalıştıralım. Bu ikinci resmi koymuştuk. Şimdi bunların tekrar bir boyutlarına göz atalım şöyle. Ee, <clears throat> özellikler diyorum. Tabi bundan ziyade benim şu anda şuna bakmam lazım. Bunun özelliklerden boyutuna bakacağım. Ee, iki yüz altmış üç pikselmiş. Şimdi biz bunu yüz kırk sekiz pikselden başlatmıştık. Şimdi iki yüz on bir yapar. Artı on daha koyacağız. iki yüz yirmi bir pikselden başlatacağız. Şunu da şöyle açalım tekrardan. Bakalım doğru yapmış mıyız? Niye böyle üstüne bindi? iki yüz yirmi bir, yüz kırk sekiz. Ha tabi. üç yüz yirmi bir yapmamız lazım. Ama şöyle kazayla F beş yerine F dörde basıyorum, bazen gidiyor. Kusura bakmayın. Ha, bunun boyutu kaç? İkincisi bu. Özellikler kaç baktık biz? yüz doksan bir. Tabii ya, sağ taraftakine bakacağız. yüz doksan bir. Evet. Kaza yanlış bir şeye bakınca böyle ufak tefek bir şeyden gidiyor. yüz doksan bir olduğu zaman altmış böyle gelir. iki yüz otuz dokuz yapar. iki yüz, üç yüz otuz dokuz, üç yüz kırk dokuz yapacağız burayı. Tekrar çalıştıralım. Bu sefer hatasız bir şekilde aralarında on piksel olarak on piksel olarak gelmesi lazım ki geldi. Tamam. Bu ekranımızda tamam. Bundan sonraki ekranımızda işte geliştirici ekranını yaparız. Ondan sonra da ilk başa bu calculate işte hesapların yapılacağı ekranı yapmaya başlarız. Şimdi kolay gelsin size, iyi çalışmalar.